Evet arkadaşlar, bugün sizlere L F S'de bugün sizlere L F S'de yama yapmayı göstereceğim. Evet, indirdiğimiz yamayı açıyoruz. Evet, açıldı. Buradaki D D S dosyasını açıyoruz. Aşağı atıyoruz. Bilgisayarıma giriyoruz. C'ye giriyoruz. L F S'ye giriyoruz. L F S'de dataya giriyoruz. Datanın, datanın içindeki D D S dosyasının içine bunu yapıştırıyoruz. Pardon, bir saniye. Videoyu durduruyorum. Evet. Evet, D D S'dekileri alıyoruz ve D D S'nin içine atıyoruz. Ve tümüne evet diyoruz. Evet. Şimdi geriye geliyoruz. Ve dosyasına giriyoruz. Aşağı atıyoruz. Yamamıza gelip V'ye açıyoruz ve bunu alıp V'nin içine atıyoruz. Evet diyoruz. Ve yamamız şu an oldu. Bunları kapatalım. Ve oyuna girelim. Evet, şimdi L F S'ye giriyoruz. Evet, tek kişilik oyuna giriyoruz. Pistimizi seçiyoruz. Ve evet, gördüğünüz gibi yamamız hazır. İzlediğiniz için teşekkürler.